Ben sizin bu İYİ Parti'den kopuş sürecinizi biraz daha iyi algılamak üzere biraz daha geriye gideceğim. 2016'da MHP'den kopuş sürecinde sizin, Koray Aydın'ın, Sayın Akşener'in yan yana nasıl kol kola durduğunuz görüntüler hala hafızamızda. O dönem hatta Meral Akşener size de destek vermişti. Diyor ki suçu demokratik hakkını ifade etmek ve genel başkan adayı olmak diye çok net bir şekilde sizin yanınızda durmuştu. Fakat siz İYİ Parti'den ihraç edilirken sadece böyle olmamalıydı demekle yetindi ve argümanlarınızı negatif kontr argümanlar geliştirdi. Şimdi öncelikle bu iki Meral Akşener arasındaki farkı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yanıtınızda bunu rica edeceğim. Keza bu süreç işlerken tabii ki sizin çıkışlarınızın, sizin ihraç sürecinizin de partide bazı dama taşlarını yerinden oynatacağını, huzursuzluk yaratacağını hesap etmiştir Sayın Akşener. Tecrübeli bir politikacı ama buna rağmen hamlesini yaptı. Soru gelsin. Meral Akşener ve İYİ Parti Ümit Özdağ'dan kim ve ne uğruna vazgeçti?
Çok net. Buğra Kavuncu'nun genel başkanlığı uğruna bir, iki ama partinin Türk milliyetçiliğinden temizlenmesi, tasfiye edilmesi, Türk milliyetçisi kadroların parti dışına itilmesi, milli devletçi kadroların parti dışına itilmesi projesi adına vazgeçildi. Ama şunu da ifade edeyim, bakın ben Sayın Bahçeli ile de yıllarca siyaseten mücadele ettim. Ama Sayın Bahçeli'nin Sayın Akşener'den daha demokrat olduğunu gördüm. Bakın net altını çizerek söylüyorum. Sayın Bahçeli'nin Sayın Akşener'den daha demokrat olduğunu gördüm. Ben Sayın Bahçeli'yi çok ağır şekilde ideolojik anlamda eleştirdim. Hiç saygısızlık yapmadım. Ne ayrıldıktan sonra ne Milliyetçi Hareket Partisi içerisinde. Onun da bana yönelik çok ağır eleştirileri oldu. Hatta suçlamaları oldu. Ama Sayın Akşener'i daha eleştirmedim. Sayın Akşener'in bir il başkanını eleştirdiğim zaman Sayın Akşener ihraç sürecini başlattı. Ve kesin ihraç talebiyle hem de tüzüğe aykırı bir şekilde il başkanlarına siyasal linçle yaptırttı bunu. Sayın Meral Akşener'in altını çizerek söylüyorum. Demokrat kimliği kamuoyuna sunmaya çalıştı. Demokrat kimliğinin aksine ben siyasetinin derinliklerinde, ruhunun derinliklerinde çok ciddi bir otoriter tavır görüyorum. Muhalefete tahammül edemiyor. Eleştiriye tahammül edemiyor. Eleştirdiğiniz anda da sizi kapının önüne koymak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bakın şimdi Aytun Çıray Bey'in ihraç süreci İYİ Parti'de başlamıştır ve onu da İYİ Parti'den tasfiye edecekler. Neden? Çünkü o da doğru bildiğini söylüyor.
Artı 30 saniye.
Evet. O da doğru bildiğini söylüyor.
Peki.